Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar çemberin analitiğine, çemberin genel denklemiyle devam ediyoruz. Yine arkadaşlar çemberde çok önemli bir başlıktayız. Nasıl yapılır, nelere dikkat edilir? Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce şöyle bir önceki başlığımızı hatırlayalım. Neyi? Çemberin standart denklemini. Arkadaşlar çemberin standart denkleminde ne lazımdı bize? Merkez koordinatları ve yarıçap belli ise bunların dikkat edin zıt işaretlisini alıp karelerini alıp eşittir r kareye eşitliyorduk. Pekala arkadaşlar, bu denklemi açarsak ne olur? Ne demek istiyorum? X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareye. Bunu açıyorum. Yani birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Devam ediyorum. Burayı açıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şurası y olacak. Artı ikincinin karesi eşittir r kare. Arkadaşlar şunu düzenlediğimizde ne demek düzenlemek? X kare, y kareleri bir yere yazıyorum. Sonra eksi 2ax eksi 2by sabitleri x ve y'den bağımsız olanları yani a kareyi, b kareyi şu r'yi de bu tarafa aldık. Eksi r kareyi şu şekilde düzenledik. İşte arkadaşlar şurada açtığımızda bakın bunu daha sade halde yazmak için x kare y kare duruyor. Oraya dokunmuyoruz. Ama şu eksi 2a dediğimiz yeri d harfiyle gösteriyoruz. Dx. Burayı e ile göstermiş olacak sorumuz ey. Şuradaki sabit ifadenin tamamını da f dediğimizde arkadaşlar işte bu şekilde yazılışa biz çemberin genel denklemi diyoruz. Çok önemli bir başlık. Arkadaşlar aslında çemberin genel denklemi demek standart denklemin açılmış halidir. Fakat sorularda denklem böyle verildiğinde bakın az öncekinde merkezi bulmak kolaydı direkt. Hani zıt işaretlisini alıyorduk. Yarıçapı da buluyorduk. Fakat buradan dikkat edeceğiz. Şimdi tersten gideceğiz. Arkadaşlar şurası neydi? Bu denklem ya. Bana ne lazım? Bana merkez koordinatları lazım. O da A virgül B'ydi. Hatırlayın burası eksi 2A'ydı. Eksi 2A dediğimiz D ise A'yı bulmak istersem her tarafa eksi 2'ye bölersem ne olacak? Eksi D bölü 2. İşte merkez koordinatı demek ki x'in önündeki sayının eksiyle çarpılıp 2'ye bölünmesiyle bulunuyor A'sı. Gelelim B'yi bulmak için. Burası da dikkat edin eksi 2B idi. Eksi 2B Y ise arkadaşlar B'yi yine eksi 2'ye böldüğümde eksi özür Y demişim. 2y'nin önündeki sayı E diyecektik. E olacak. E bölü 2 oldu. Demek ki arkadaşlar y'nin önündeki sayıyı da eksiyle çarpıp 2'ye böleceğiz. Şimdi şu ifade arkadaşlar şurada kalan kısım F dedik ya sabit sayı buna. Bakın buraya D, buraya da E demiştik. Bu da sabit sayı. Şimdi burayı çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar şu eşitlikte bahsediyor burada. A ve B yerine D ve E'li eşitlik yazıldıktan sonra yani A yerine D bölü 2, B yerine de eksi E bölü 2 yazdığımızda arkadaşlar ortaya bu çıkıyor.
Bu çok çok önemli bir formül. Yarıçapı bulmak için kullanacak olduğumuz formül. 1 bölü 2 kök içinde d kare artı e kare eksi 4f şeklinde de yarıçapı bulacağız. Merkezi buradan bulduk. Yarıçapı da arkadaşlar buradan bulduk. Zaten soru bizden bu ikisini istemiş olacak. Devam edelim. Bakın hemen örneklerde göstermeye çalışalım. Şimdi çemberimizin merkezi belli mi? Şu an için değil ama bulmayı biliyoruz. Nasıldı? X'in önündeki sayıyı yani eksi 4'ü ne yapacaktık arkadaşlar? Eksiyle çarpacaktık. Buradaki eksiler karışmasın. Birisi benim kendi eksim var. Bir de soruda verilen eksi var. Dikkat edelim. Y'nin önünde 6 var. Eksiyle çarpacaktık. Şu şekilde bir de 2'ye bölecektik. Arkadaşlar buradan eksi ile eksinin çarpımından artı geldi. 2 bölü 2'den 2. Eksi 6 bölü 2'den eksi 3 merkez koordinatım oldu. 2'ye eksi 3 hangi şıklarda var? Bakın A gitti, B gitti, C gitti. D veya E'den birisi. O E'nin hangisi olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar yarıçap bulmak zorundayız. Bu formül ilk başta bize biraz uzun gelebilir ama alışacağız. Çok soru çözeceğiz arkadaşlar bununla ilgili. Ben bir kere daha yazayım isterseniz. D kare E kare eksi 4 F. Başlıyorum. 1 bölü 2 D kare dediğimiz x'in önündeki sayı yani eksi 4'ün karesi. E kare dediğimiz 6'nın karesi. Eksi 4. Bakın burada f'in işareti eksi, ona lütfen dikkat edelim. Yani eksi 12. Burada eksiler çok önemli. 1 bölü 2 4'ün karesi 16 artı 36. Bakın 4 kere 12 48 ama eksi eksiden artı 48 yaptı. Arkadaşlar şurada ne geldi dikkat edin. 16, 36, 52, 48 daha 100 yaptı. 1 bölü 2 kök içinde 100 ise eğer nasıl olacak? 1 bölü 2 dursun. 100 dışarı 10 diye çıkacak. 2'ye de bölünecek 5 olacak. Demek ki arkadaşlar D seçeneği cevabımızmış. Yarıçapımızda 5 bulacağız. Evet, bununla ilgili arkadaşlar pekişinceye kadar bol örnek çözmeye devam ediyorum. Geçiyorum diğer örneğime. Çemberin merkezinin koordinatları 3'e n olduğuna göre m artı n nedir diyor. Arkadaşlar merkez nasıl bulunuyordu? Şuradaki sayıyı eksi ile çarpıp 2'ye bölüyordum. Bunu yaptığımda sonucum ne çıkacakmış? 3 çıkacakmış. 3 çıkıyorsa içler dışlardan 6 oldu. Eksi ile çarptık. M'yi eksi 6 bulduk. Pekala n nasıl bulunuyordu? Y'nin önündeki sayıyı eksi ile çarpıp 2'ye bölüyorduk. Eksi ile çarptım, 2'ye böldüm. Bu da n'yi verecek? Arkadaşlar 4'ü ama eksi 4'ü 2'ye böldüğümde eksi 2 oldu. O zaman m ile n'nin toplamını soruyor. Birisi eksi 6, diğeri de eksi 2. Arkadaşlar bunları toplarsak da bizi eksi 8'e götürmüş olur. Yine devam ediyorum.
Denklemiyle verilen çemberin yarıçapı 2 birim olduğuna göre. Arkadaşlar burada bir şeye dikkat edeceğiz. Bakın eğer sorularda şimdiye kadar bakın bir önceki soruya geri gideyim. X'in y'nin katsayıları yani x kareli y kareli terimlerin katsayıları artı 1 olmak zorundaydı. Eşit ve 1 olmak zorunda. Bakın şu an burada 2 var. O zaman bu haliyle bunu yapmayacağız. İlk önce ne yapacağız? Her tarafı bir x kare y karenin katsayısı neyse ona böleceğiz. Yani şu an için 2'ye böleceğiz. Bölelim. O zaman ne elde ederiz? X kare buradan, y kare buradan arkadaşlar. 4'ü 2'ye böldüm. Hatta bakın burada kafa karışıklığı olmasın diye isterseniz x'i buraya alabilirim. Hani ilk önce x geliyor ya, onu da düzeltmiş olalım. Artı 4x. Y'yi 2'ye bölüyorum. Eksi 2y artı k'yı 2'ye böldüm. K bölü 2. İşte tanıdığımız bildiğimiz denklem haline getirdik. Burada bu sefer bakın bize merkezi sormuyor. Bulmaya gerek yok. Yarıçapı istiyor direkt. Yarıçapı hatta vermiş de k'yı istiyor. O zaman arkadaşlar R eşittir diye başlıyorduk ya. Şimdi 2 eşittir diye başlayacağım. 1 bölü 2 kök içinde açtık. D kare yani 4'ün karesi artı e kare yani eksi 2'nin karesi eksi 4f. F ne? Sabit sayı. Yani k bölü 2 oldu. Buna da dikkat edelim. 1 bölü 2 duruyor arkadaşlar burada şimdilik. Kök içini bir halledelim. Buradan 16 geldi. Buradan 4 geldi. Arkadaşlar şununla bu sadeleşsin şöyle bir eksi 2k kalsın. Bu 2'yi de karşıyla çarpalım. 4 olsun. Kök içinde ne kaldı? 20 eksi 2k kaldı. Arkadaşlar buradan şimdi her tarafın karesini aldığımda ne oluşacak? Burada 16 gelecek. Hocam neden karesini alıyoruz? Arkadaşlar karekökten kurtarmaya çalışıyoruz şu an burada işlemimizi. O zaman da şöyle olur mu? Her tarafın bir karesini alırsam. Bakın burada kare ile karekök gidecek. 16 eşittir 20 eksi 2K oldu. 2K'yı bu tarafa alıyorum. Artı 2K. 16'yı da buraya aldım. 4 kaldı. K eşittir 2 bulunmuş oldu. Devam ediyorum. Eğer işlem hatası yapmıyorsak bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Çemberi x eksenine teğet olduğuna göre arkadaşlar merkezi bulalım. Buradan bir yorum yapacağım sizle beraber şimdi. Çemberin merkezi nedir? X'in önündeki sayıyı eksiyle çarpacaktık. Eksimizi unutmayalım. Bir de eksisi var burada. 2'ye bölecektik. Y'nin önündeki sayıyı eksiyle çarpıp 2'ye bölecektik. O zaman merkezimiz 3'e eksi 4 oldu. Arkadaşlar eksenlere teğet çemberliği işlediğimiz videolarımızı hatırlayın. Çemberin standart denkleminde bundan bahsetmiştik. Eğer çember x eksenine teğetse y değeri yarıçap oluyor idi. O zaman bunun yarıçapı ne kadarmış? M değeri. Hocam eksi 4. Hayır. Yani M değeri değil, özür diliyorum. R yani yarıçapı bunun 4'tür. Yani eksili olmayacağını da bahsetmiştik yarıçapın. O zaman R'miz 4.
Buna göre şimdi soruyu yorumlayalım. Ne yapacağız? Yarıçap formülünü hatırlayın. İsterseniz onu bir kere daha yazalım. Bunu pekiştirinceye kadar. 1 bölü 2 d kare artı e kare eksi 4f'ti. Şimdi 4 eşittir. Çünkü yarıçap 4. 1 bölü 2 d kare dediğimiz arkadaşlar x'in önündeki sayı. Eksi 6'nın karesi. Artı e kare dediğimiz 8'in karesi. Eksi 4f yani m, yani sabit sayı m olmuş oldu. Karşıyla çarptım arkadaşlar. Buradan 8 geldi. Buradan yine ne oldu burası? 36 oldu. 8'in karesi 64 oldu. Eksi 4m oldu. Arkadaşlar burada kare alıyorum. Az önce yapmıştık ya, hatırlayın. Karesini aldım 64. Buradan artık karekök kalktı. Şöyle yaptığımız belli olsun isterseniz. Şunlar gitsin. 100 eksi 4m olmuş oldu. Eksi 4m'i bu tarafa alıyorum. Artı 4m yapıyorum. 64'ü buraya alıyorum. Eksi geçiyor. 100'den de 64 çıkardığımda 36 oldu. Arkadaşlar buradan da m'i 9 bulmuş olduk. Bu da güzel bir soruydu. Hem eksenleri, teğet çemberleri de bize hatırlatmış oldu. Devam edelim. Çemberinin orijine en uzak mesafesi kaç birimdir diyor. Arkadaşlar bakın bunu çemberin standart denkleminde de bahsettiğim üzere çemberin yerinin neresi olduğunu ben bilmiyorum. Onun için ilk önce merkez ve yarıçapı bularak çember hakkında yorum yapacağız. Hadi bakalım. O zaman ilk önce şöyle diyelim mi arkadaşlar? Bunun merkezini buluyorum. X'in öndeki sayıyı eksi ile çarpıp 2'ye bölüyorum. Y'nin öndeki sayıyı eksi ile çarpıp 2'ye bölüyorum. Merkez ne oldu? Eksi eksiden artı geldi arkadaşlar. 8 bölü 2'den 4. 6 bölü 2'den de eksi 3'ü bulduk. Şimdi R'yi bulalım. 1 bölü 2 kök içinde arkadaşlar açtık. 8'in karesi. Hocam eksi, evet eksi de yazalım. Artı 6'nın karesi eksi 4f yani 9. Buradan R eşittir 1 bölü 2 64 artı 36 4 kere 9 eksi 36. Arkadaşlar şunlar birbirini götürdü. 64 dışarı 8 diye çıktı kök dışına. 8 bölü 2'den de 4 bulmuş olduk. R'miz 4'müş. Arkadaşlar o zaman şimdi beraber yorumlayalım. Bakın çemberimiz nerede? Çemberimiz nerede görebiliyor musunuz? Nereden göreceğiz? Merkez 4'e eksi 3 ya. Yani 4. bölgede bir yerde arkadaşlar. Şöyle bir çember göstermek istersem. 4. bölgede 4'e nesi 4? X'i. Şöyle biraz uzakta olsun o zaman. Y'si de eksi 3 olacak. Böyle mi olur arkadaşlar? Tabi burada şekli çizerken başka şeylere de dikkat etmemiz lazım. Hatta siz hemen şöyle söylemiş olayım. Bakın x değeri aynı zamanda neye eşit oldu? R'ye. Arkadaşlar x değeri r değerine eşitse bu çember y eksenine teğettir. O zaman çizerken biraz daha dikkatli çizmek zorundayız. Şöyle bir şeklimiz var. Bunu çizdikten sonra bu çemberin x'ini de çiziyorum.
Şöyle bir yerden geçiyor muhtemelen. Değil mi? X'imiz kaçtı? 4'e 3. Şu şekilde bir çemberimiz var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu tarafa doğru 3. Öyle miydi? Evet, bu tarafa doğru 4. Özür. Şuraya doğru da 3. Bu çemberimiz. Arkadaşlar şimdi soru bize diyor ki bu çemberin orijine en uzak noktası. Bakın orijine birleştiriyorum. Orijine en uzak noktası çap doğrultusundadır. Bu bilgimizi de kullanalım. Şimdi bakın burası 4 ya. Bir kere 3 4'ten bu 5. Ama yarı çapı şu kadarlık kısmı soruda bulduk 4'tü. O zaman şuraya minik bir 1 kaldı. Lazım mı şu an için değil. Ama bazı sorularda da en kısa mesafeyi sorsa 1 diyecektik. Şimdi en uzak dediği için çap doğrultusunda ileriye doğru devam ediyorum. Yarıçap 4 olduğu için 4 de buraya yazdım. Bakın 4, 4, 8, 1 de buradan var. 9. Demek ki en uzak noktası 9 birim imiş. Bu da güzel bir soru. Şeklin çizileceğine lütfen dikkat edelim. Geliyorum. Şimdi tam tersine şekli çizilmiş bir soruda arkadaşlar genel denklem nasıl bulunur? Genel denklem bulmayacağız aslında biz. İlk önce standart denklem bulacağız. Hatırlayın ne demiştik genel denklem için? Standart denklemin açılmış halidir. Oradan gideceğiz. Bu tarz sorular standart denklem konusundan bahsederken çözmüştük. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Çemberin ilk önce bir merkezini alıyorduk. Merkezden buraya ve şuraya çizecektik. Bunları neden çizdiğimi de hatırlatayım. Bu arkadaşlardan merkezden teğete çizdiğimiz yarıçaptır. Şu da kirişe indirdiğimiz dikmedir. Bunları şimdi sırayla kullanıyorum. Arkadaşlar B noktası 2 ya. Şurası 2. A'nın 8 olması için bakın yukarıya kadar 8 ama kirişe indirilen dikme kirişi 2'ye böldüğü için 8'in ikisi burada. Buraya 6 kaldı. Fakat eşit de bölüştüreceğimden buralar 3 3 olacak. Bu çemberde uzunluk bilgisi arkadaşlar. Şu yukarıdan bakın 5 var. Karşıya aldım 5. O zaman çemberin yarıçapının 5 olduğunu görebiliyorum. Üçgen oluşturacak şekilde yarıçapı köşeye çizdim. 3, 5 ise burası arkadaşlar 4 ve şurası da 4. Şimdi merkez koordinatlarımız hazır. Yatayda 4, dikeyde 5. R kaç? R de 5. Çünkü x eksenine teğetse y değeri yarıçap olacaktı. Hadi o zaman denklemi yazıyorum. X eksi, evet 4'ün karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir arkadaşlar r kare, yani 5'in karesine. Hemen yapalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir r kare. Bakın bu 25'ler sağlı sollu birbirini götürür. X kare buradan var. Sonra yanına y kareyi alayım. Sonra eksi 8x. Sonra y'ye geçelim. Eksi 10y. Elimizde bir de artı 16 kalmış oldu. O zaman bu da cevaplarda vardır muhtemelen. Hangi seçenekte? D seçeneğinde cevabımız var.
Demek ki arkadaşlar genel denklem sorursa ne yapacağız? İlk önce standart denklem bulup karelerini alacağız. Tersten de yapabilirdiniz. Hani acaba hangisinin merkez koordinatları 4'e 5'i sağlayacak diye bakabilirdiniz. O da olur. Ama bu şekilde de güzel bir çözüm oldu. Devam ediyorum. Dik koordinat düzleminde çemberi x eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. Bunların absisleri toplamının değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bu da güzel bir soru. Bakın şimdi yine aynı konu. Ekseni kesip kesmediğini, ne diyelim ona, orijine uzaklığını hepsini bulmak için merkez ve yarıçap bulacağız. Ona göre yorum yapacağız. Hemen merkezi buluyorum. Şimdi bunun merkezi nasıl bulunur? Merkezi x'in önündeki sayıyı artık söyleye söyleye alıştık değil mi? Eksi ile çarpıp 2'ye böleceğiz. Y'nin önündeki sayıyı eksi ile çarpıp 2'ye böleceğiz. O zaman arkadaşlar merkez koordinatlarımız eksi eksiden artı oldu, dikkat edin. 4 bölü 2'den 2, y eksi 5 bölü 2. Pekala R'miz nasıl? Onu da bir bulalım. 1 bölü 2 kök içinde açtık. D kare eksi 4'ün karesi arkadaşlar. Artı E kare 5'in karesi. Eksi 4F. Eksi 4 var ama F de eksili, ona da dikkat edeceğiz. Buradan 1 bölü 2'miz gelsin arkadaşlar. Şöyle açalım. 16 artı 25. 4 kere 8 eksi eksiden artı 32 yaptı. 16, 25 daha 41. 32 daha 73. Arkadaşlar 73 kök dışına çıkmaz. O zaman kök 73 bölü 2, yani 1 bölü 2 çarpım durumundaydı. 6 almış oldum. Bu şekilde bulduk. Arkadaşlar buradan ne yorum yapacağız? Şimdi bakın buradan isterseniz şöyle bir çember çizmeye çalışalım. Bu çember üzerinden olayımızı anlatalım. Bakın elimizde neler var? Arkadaşlar 2y eksi 5 bölü 2 bunlar var. Yarıçapımız biraz daha büyük bir değer mi? Evet, biraz daha büyük bir değer. Şimdi bunlara göre bir koordinat sistemi yerleştireceğim buraya. Kaçıncı bölgede arkadaşlar çemberimizin merkezi, dikkat ederseniz? Nerede? Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir yerde arkadaşlar çemberimiz. Pardon, çemberdeymişiz. Şuna geçelim. Burası da arkadaşlar şöyle bir şekil. Neden böyle çizdiğimi şimdi izah etmeye çalışayım. Arkadaşlar burası x, burası y. Bakın bunun merkezi şurada bir yerde. Bu merkezimizi şöyle yorumluyorum. Diyorum ki yatayda 2 birim. Dikeyde de arkadaşlar aşağı tarafa doğru da 5 bölü 2 kadar inmiş. Buraya gelmiş. Yarıçapımız kök 73 ne demek? Yani bu değer olarak baktığımızda arkadaşlar 8'den büyük. 8 bölü 2 yani 4 küsür bir şey bu. Onun için yani yarıçap Nasıl diyelim? Şu çizgiler çemberin içinde olmak zorunda. Hani dışarıda değil. Onu anlayabiliriz. Buradan şöyle yorum yapıyorum arkadaşlar. Bu yarıçapı çiziyorum. Bakın bir buraya bir de buraya. Neden? Çemberimizin x eksenini kestiği noktalar diyor. Zaten aslında ekseni kestiğini buradan da tahmin edebilirsiniz. Şimdi buralar elimizde hazır. Pekala arkadaşlar, burası ne kadar? Kök 73 bölü 2. Burası da 5 bölü 2 ise ben şu uzunluğu A diyerek Pisagor'dan bulabilir miyim? Belki rakamlar daha güzel olsa iyi olurdu ama bu şekilde karşımıza geldi. Bulalım. Şimdi A kare artı 5 bölü 2'nin karesi eşittir arkadaşlar. Kök 73 bölü 2'nin karesi olacak. Yapalım buradan. A kare 25 bölü 4. Kök 73 dışarı 73 diye çıktı. 73 bölü 4 oldu. Buradan 73'ten 25 çıkartalım arkadaşlar. Kaç olur? 48. 4'e bölelim 12. A kare 12 ise A'yı 2 kök 3 buldum. Farklı bir renk alıyorum. A'yı 2 kök 3 yazdım. Arkadaşlar çemberdeyiz ya. Bakın o zaman burası 2 kök 3 ise hani kirişe indirilen dikme kirişi ortaladığı için burası da 2 kök 3 olmayacak mı? Evet. O zaman aslında benden şu, bakın şu şekilde soru da gelecek karşınıza. Bu çemberin x eksenini kestiği noktalar AB ise AB kirişinin uzunluğu ne deseydi 2 kök 3, 2 kök 3'ten 4 kök 3 bulacaktık. Ama soru biraz daha zorlaştırmış bize. Ne diyor arkadaşlar? Noktaları bulun diyor. Şimdi bakın şuraya kadar 2 var elimde. 2 kök 3 de buradan geldiği için B noktasının koordinatı yani apsisi 2 kök 3'e artı 2 şu şekilde oldu. Pekala burası ne kadar? Arkadaşlar burayı buluyorum. Şimdi buranın toplamı 2 kök 3'tü. Ama ikisini şurada kullandığıma göre demek ki şuradaki nokta arkadaşlar şu şekilde yazılmak zorunda. 2 kök 3 eksi 2 şeklinde. Bu da buranın neyi olmuş oluyor? Apsis değeri diyelim. Şöyle virgül koyalım. Bir de diğeri de ordinatı da 0. Bunların toplamını istiyor arkadaşlar. Fakat şu taraftaki olan eksiliye dikkat edin. Niye? Çünkü ikinci bölgedeyiz. Eksi 2 kök 3'e eksiyle çarptığım için artı 2 oldu. Diğeri de arkadaşlar 2 kök 3'e artı 2 oldu. Bunların toplamı soruluyor. Şunlar birbirini götürdüğünde arkadaşlar geriye 4 kalmış olacak. Yani A noktasının koordinatlarını buldum. Fakat tekrar ediyorum buranın eksili olduğunu unutmayın. Çünkü sol tarafta buna göre x'i ve x'in hem A hem B değerlerini buldum. Topladım arkadaşlar. Biraz ifade etmekte zorlandım ama <laughs> olay bu şekildeydi. Devam edelim. Evet. Şimdi geldik çember belirtme şartlarına. Arkadaşlar şu üstte verilen denklem aslında bir konik denklemidir. Yani bu denkleme bakarak bunun çember mi, elips mi, hiperbol mü, boş küme mi, nokta mı olduğunu anlayabiliyoruz. Ama şu an bizim için lazım olan kısmı çember olduğu için ben oraya değineceğim sadece. Eğer arkadaşlar bu çember belirtmesini istiyorsak bu denklemin ilk birinci şartımız şu. X kare ve y kareli terimlerin katsayıları, bakın şunlar kesinlikle birbirine eşit olmalı.
Eğer merkez ve yarıçap bulacaksak hatırlayın ne yapıyorduk? Onların katsayılarını da bölerek 1'e getiriyorduk. Onu da unutmayalım. Arkadaşlar diğer bir önemli kural çember denklemlerinde x, y'li terim olmamalıdır. Yani şuradaki b değerimiz 0 olmalı. Bakın bu iki şartı sağladıktan sonra üçüncü şarta geliyorum. Üçüncü şart arkadaşlar şu ama aslında bu şu demek. Yarıçap diyor, yarıçap. Yani eğer bir denklem varsa, çember denklemi olacaksa bunun bir yarıçapı olması lazım. Yarıçap sıfırdan büyük olmalı. Hani hatırlarsanız yarıçap formülü şöyleydi ya. D kare E kare eksi 4F'ti. İşte buradan diyoruz ki bu yarıçapın hani pozitif çıkmasını istiyorsak, bir değer olmasını istiyorsak 1 bölü 2 sabit ya. Şu kök içinin işte bahsedilen değerde olması lazım. Yani ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Onun için de burada 1 bölü 2 ve kökü kaldırıp direkt d kare artı e kare eksi 4f sıfırdan büyük olmalıdır diyeceğiz çember belirtmesi için. Arkadaşlar bunun nokta belirtmesi için ne lazımmış? Bazen onu da görebilirsiniz. Bu işlem yarıçap sıfırsa nokta olmuş olur zaten. Hadi onları soru üzerinde görmeye çalışalım. Bu kısım çok kolay arkadaşlar. Fakat kuralları bilmeyen arkadaşlar burada çok zorlanıyor. Hocam diyor zaten x kare, y kare vardı, bir de m neye gelmiş? K gelmiş, ne yapacağız? Çok daha kolay. Çünkü çember belirttiğine göre diyor. Çemberse x kare ve y kareli terimlerin katsayıları eşit olacaktı. O zaman 3 eşittir k eksi 1. Aldık bu tarafa k'yı. K 4 oldu. Buraya gelelim. Şimdi başka ne var? X, y'li terimlerin katsayısı 0 olacaktı. X, y'li terim olmayacaktı çünkü. M eksi 3 sıfırdan, m'i buradan 3 bulmuş olduk. O zaman k dediğimiz 4, m dediğimiz 3, toplamı arkadaşlar 7 olarak bulundu. Evet, görüldüğü gibi çok daha kolay sorular arkadaşlar. Geçiyorum. Çember belirttiğine göre. Arkadaşlar çember belirtiyorsa x kare y karelerin katsayıları 1 mi? Evet doğru. Ama x y'li terim olmayacaktı. O zaman n eksi 2 değeri 0 olması lazım ki burayı sıfırlasın götürsün. N o zaman 2. Arkadaşlar n 2 ise bu denklem nasıl oldu? 2x eksi 1 şeklinde oldu. Bu denklemin merkezinin koordinatını soruyor. Hatırlayın merkez neydi? X'in önündeki sayının eksilisinin 2'ye bölümüydü. Y'nin önünde y yok arkadaşlar. O zaman 0 alacağız. Buradan ne geliyor? Eksi 1'e 0 şeklinde merkez koordinatlarını bulmuş oldum. Devam ediyorum. Çember belirttiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bakın ne var? X kare y kareli terimlerin katsayıları 1 mi? Evet. X y'li terim var mı? Yok. O zaman diğer kurala geçiyorum. Neydi? Yarıçap sıfırdan büyük olmalı. Ama ne demiştik? Yarıçapın sıfırdan büyük olması için d kare e kare eksi 4f değerinin sıfırdan büyük olması lazım. D kare x'in önündeki sayı eksi 2'nin karesi E kare dediğimiz y'nin önündeki sayı 5'in karesi. Eksi 4f. F hocam m mi 1 mi? Hayır. Hepsi arkadaşlar sabit terim oradaki o. M eksi 1. Bu sıfırdan büyük olmalı. 4 buradan geldi arkadaşlar. 25 de buradan geldi. Şunu da şöyle dağıtalım. Eksi 4m eksi eksiden artı 4 büyüktür 0 oldu. 25 4 daha 29 4 daha 33. Eksi m diye karşıya attım. Artı m oldu. Şöyle. Arkadaşlar her tarafı kaça bölelim? 4'e bölelim. Şimdi 4'e böldüğümüzde ne olacak? Bu tarafta m kalacak. M kalacak. Burada 32'yi bölseydim bakın arkadaşlar 4'e bölseydim 8 olacaktı. 33 ise bu 8 nokta küsür bir şey yani. 8.1 falan gibi. Değerini bulmaya gerek yok. M en fazla kaç olabilir diyor. 8 nokta küsürden küçük olacaksa 8 olabilir mesela tam sayı olarak. En büyük değerini sormuştu. O da bizim için cevaplarda 8 olarak var. İşte arkadaşlar bahsettiğimiz olay denklemi bir nokta belirttiğine göre ilk önce arkadaşlar ne yapacağız? Şuradaki x, y terimlerinin katsayılarını sıfırlayacağız. M-4 eşittir sıfırdan m'i 4 bulduk. Şimdi burada yerine yazarsam nerede yazacağız? Şurada yazacağız. 4 yazdım. Şimdi nokta belirtiyorsa ne olacaktı? D kare e kare eksi 4f eşittir. Evet noktaysa 0 olacaktı. Olsun. D kare eksi 2 ya. Eksi 2'nin karesi. Artı e kare dediğimiz y'nin önündeki sayı 6'nın karesi. Eksi 4 m. Bakın burada ne var? 4 yazdık m yerine. Eksi 2n var. Bu işlemin sonucu 0 çıkması lazım. Düzenliyorum. 4, 36. Çarpıyorum arkadaşlar dikkat ederseniz. Eksi 16 artı 8n eşittir 0. 8n burada dursun. Diğerlerini karşıya atacağım. 36'dan arkadaşlar 16 çıkardım. 20 kaldı. 4 ile de topladım 24. Karşıya attım. Eksi 24 oldu. N eşittir eksi 3 olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar çemberde çok önemli kısımları hallettik. Standart denklem en önemlisiydi. Onu bütün ayrıntılarıyla gösterdik. Sonra arkadaşlar çemberin genel denklemiydi. Ondan da bahsettik. Burada en temel konular bitti. Artık detaylarımız var. Ne var? Çemberin bir doğruya göre durum var. Çemberlerin birbirine göre durumları var. Onlar da bir sonraki videolarımızın konusu. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.